Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle iki şişle örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. İlmeklerimin kurulumu iki, ikişer şeklinde iki, dört, altı, sekiz şeklinde. Yalnız kenar ilmeğimi ben iki tane bırakacağım. Şimdi modelimi ilerledikçe daha iyi anlatacağım. Öncelikle kenar ilmeğimi aldım ve burada bir tane ilmeğimi düz aldım. Şu anda örgümün arka tarafı olaraktan burası. Bir tane ters aldım. Pardon, bir tane düz ördüm. İki tane ters örüyorum. Bu kenara iki tane bırakacağım için bir ilmeğimi örmedim, bir ilmeğimi ters. Bundan sonraki ilmeklerim iki ters, iki düz şeklinde devam ediyor. iki düz, iki ters, iki düz. İlmeklerimin sonuna kadar iki ters, iki düz örerekten devam ediyorum. Modelim her türlü örgüde kullanılabilecek bir model. Bebek hırkalarında, bebek battaniyesinde, yeleklerde, büyük anne yeleklerinde ve burada hemen yine bir ters ve bir tane düz kenar ilmeğimi ördüm. Hemen örgümün ön yüzüne geldim ve burada kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm ve buradaki iki tane düz ilmeğimi sol şişimden sağ şişime örmeden ikisini birlikte alıp ipimi bu şekilde iki tane ilmeğimin bu şekilde iki defa doluyorum. Bakın iki defa doladım ve bu iki ilmeğimi geri tekrardan düz ördüm. Bu kenar kısımda bir düz bir ters şeklinde yaparsak modelimizi kurulurken daha rahat olacağı için az önce burayı demek istemiştim. Modelim ilerledikçe daha iyi anlatacağım. Bu aradaki iki tane tersimi ördüm ve ilmeklerimi düz ilmeklerimle yine sol şişimden sağ şişime iki tane ilmeğimi aldım ve tekrardan bu şekilde bir ve iki defa ipimi doladım ve bu ilmeklerimi düz ördüm geri. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. İki ters, tekrardan ipim arka tarafta bu şekilde hemen iki ilmeğimin birlikte iki defa doladım ve bu iki ilmeğimi de düz ördüm. İki ters, tekrar örmeden iki defa ipimi etrafında dolayıp ve ilmeklerimi düz ördüm. Ters ilmeklerimizi ters örüyoruz. Düz ilmeklerimizi ve tekrardan bir Ve iki defa doladım. Hemen geri tekrar düz ördüm. Ve burada kenar ilmeğimi ters ördüm ve tekrardan diğer kenar ilmeğimi düz ördüm. Ve örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi iki ters iki düz şeklinde göründüğü gibi ilmeklerimin sonuna kadar bu şekilde örüyorum. Örgümün arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyorum. Sadece iki düz iki ters örerekten devam ediyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi burada anlatmak istediğimi şu kenardaki ters ilmeğimi daha iyi anlatabileceğim. Kenar ilmeğimi aldım. Buradaki ters ilmeğimi şu şekilde düz ilmeğimle ters ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Değiştirdim. Düz ilmeğimi geri düz, ters ilmeğimi de ters ördüm. Hemen buradaki ilmeğimi de yine ters ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeğimi de düz örüp geri tekrardan yani iki ters yerlerini değiştiriyorum. Hemen buradan yine öndeki ters ilmeğimi arkaya, arkadaki düz ilmeğimi de ön tarafa aldım. Tekrardan hemen bu sıramız da bu şekilde oluyor. Bu şekilde ben çıkartmadan örebiliyorum. Siz eliniz alışınca ördükçe de fark edebilirsiniz. Hemen yine burada da bu şekilde çıkarttım. Düz ilmeğimi bakın. İki düz iki ters geri, yani iki düzler yan yana gelmiş oluyor. Tersimi ördüm. Tekrardan tersimi ördüm. Düz ilmeğimi örmedim ve bu şekilde çıkartıp hemen düz ilmeğimi de örüyorum. Yine bu şekilde düz ilmeğimi önden alıyorum. Er, ters ilmeğimi de arkadan arkadan örüyorum. Ve yine bakın burada tekrardan çıkarttığım zaman ters ilmeği arkadan alıyoruz. Her zaman düz ilmeğimiz önden oluyor. Bu şekilde ve kenardaki ters ilmeğimi de ortaya aldım ve düz ilmeğimi de kenara aldım ve kenar ilmeğimi. Yine örgümün arka tarafında hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ilmeklerimizin yerini değiştirdik. Ters ilmeğimizi ters, düz ilmeğimizi düz. Yani yine aynı şekilde iki ters, iki düz devam ediyoruz. Arka yüzde hiçbir işlem yapmıyoruz. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi yine aynı şekilde bağlamamızı yapacağız. Burada e, örgülerimizde, yeleklerde, hırkalarda yaparken bu kısmı ister bağlama yapın, ister yapmayın. Ama battaniye yapacak olursanız, bebek battaniyesi falan, burayı bağlama yaparsanız daha iyi olur. Hırkalarda, ceketlerde bu kısımlar dikişe gideceği için o kadar fark edilmez ama bu şekilde ilmeğimi aldım. Hemen kenardan bir defa doladım ve tekrardan ikinciyi doladım.
Tekrar düz örerekten devam ettim. Gördüğünüz üzere iki tane tersimi ördüm ve yine iki düzümü örmeden sol şişimden sağ şişimi alıp iki defa ipimi çevirdim ve düz ördüm. Bu kısmı modelimiz ilerledikçe de daha iyi göreceksiniz. Bu kısmı burada bir tane ters onun için bırakmıştım. Normal hırkalarda, yeleklerde bu kısım dikişe gittiği için fark edilmiyor. Ama bebek battaniyesi olduğu zaman burada modelimizde bozulma olmasın. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Tekrardan iki ters ve yine düzlerimde bu şekilde iki defa doladım ve ilmeklerimi düz ördüm. Tekrar iki ters ve hemen örmeden ilmeklerimi, düz ilmeklerimi örmeden ipimi iki defa dolayıp ve düz ilmeğimi ördüm. Tekrardan iki ters ve iki ilmeğimi bu şekilde iki defa doladım ve düz ördüm. Tekrar iki ters ve burada da aynı şekilde bir ve iki defa doladım ve ikisini de düz ördüm. Gördüğünüz üzere modelimin arka yüzünde ilmeklerimi iki ters iki düz örerekten devam ediyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Gördüğünüz üzere hemen yine burada şimdi ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Burada kenarda kenar ilmeğimden sonraki ikinci ilmeğim düz ilmek olduğu için örmeden aldım. Hemen tersi ördüm ve bununla tekrar yer değiştiriyorum. Düz ördüm. Hemen burada gördüğünüz üzere ilmeklerimi çıkartıp bakın ortadaki ters ilmeğimi, öndeki ters ilmeğimi arkaya, arkadaki düz ilmeğimi de önden alıyorum. Ve tekrar tersimi örüyorum. Burada yine bu şekilde ördüm, çıkarmadan ördüm. Tekrardan arka taraftan geçirdiğim için ters ilmeğimi şişimden çıkarmadan örebiliyorum. Hemen burada düz ilmeğim çıkartıyorum ve düz ilmeğimi ördüm. Tekrardan ters ilmeğimi ördüm. Hemen düz ilmeğimi aldım. Arkadaki ters ilmeğimi ördüm ve yerini değiştirdim. Tekrar hemen değiştirmemi yaptım ve ters ilmeğimi.
Ve yine burada geri tekrardan ters ilmeğim kenara gelmiş oldu. Ve bu şekilde. Yine arkadan ilmeklerimin tamamını göründüğü gibi arkada bir işlem yapmadığımız için modelimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Arkadan yine bu şekilde iki ters iki düz örerekten devam ediyoruz. Ön tarafa gelince yine iki defa düz ilmeklerimizi bu şekilde dolayıp ipimizi tekrardan düz örüyoruz. Ben biraz örüp geleyim, modelimin büyük halini de göstereyim sizlere. Ve gördüğünüz üzere modelimin büyük hali. Bakın. Şöyle parlamaması için size daha net gösterebilmek için. O kadar güzel ve o kadar şık bir, bir model ki anlatamam. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider. Ve burası da örgümün arka yüzü. Arka yüzü de daha bir farklı oldu. Gördüğünüz üzere. Şöyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.